Kaplanların aslanlardan büyük olduğu aşikar tabii ama hangisi daha korkutucu dersiniz? Ya da hangi taraf daha iyi avcı? Gruplar halinde avlanan aslanlar mı yoksa avlanmak için yanında birine ihtiyaç duymayacak kadar güçlü olan kaplanlar mı? Peki ya bu ikisi ölümüne kavga etse ne olur? Tüm bu soruların cevapları bugün sizler için derlediğimiz videoda saklı. Sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin çünkü bugün sizler için sahneye çıkan aslan ve kaplanların en yabani hallerini derledik. Abone olup bildirimleri açtıysak başlıyoruz. Kaplan ve Bufalo. Bu görüntülerdeki kaplanın gözüne kestirdiği beyaz ineği kovaladığını görüyoruz. Kovalamaca devam ediyor ve inek kaplanın hemen ensesinde olduğunun farkında gibi. Kaplan en sonunda ineğe yetişiyor ve onu indiriyor. Devamındaki görüntülerde kaplanların diğer inekleri ve bufaloları hiç de zorlanmadan nasıl hallettiğini göreceğiz. Buradaki kaplan bir sığırın boğazına yapışıyor ve o an dünyadan bir sığır daha eksileceğinin resmi oluyor. Bu dünyanın en büyük sığır türlerinden bir tanesi ve bu gibi bir denk gelişe her gün rastlamak mümkün değil. Kaplanın dişi sığırı arkadan değil de yandan saldırdığı ve akabinde doğrudan boynuna yöneldiği görülüyor. Sadece dişleriyle değil, on santimetre uzunluğunda jilet keskinliğindeki pençelerini de kullanıyor. Hayvan avlanma kabiliyetini öyle bir kullanıyor ki korkalım mı, hayran mı kalalım bilemedik. Kaplanlar sahip oldukları bu avlanma becerisini sergilemekten hiç utanmıyorlar. Mesela bu görüntülerde Raja ismindeki bir kaplanın turistlerin gözü önünde bir bufaloyu nasıl alaşağı ettiği görülüyor. Bufalonun hemen nasıl da etkisiz hale geldiği şaşırtıcı. Ama diğer bufaloların izleyecek hali yok. Bizim kaplana hamle yapıyorlar ve kaplan öldürdüğü bufaloyu bırakıp sıkıntı çıkaran diğer bufaloları kovalıyor. Diğer bufalolar toplanıp kaplanın karşısına dikilince de kaplanın ölü bufaloyu bırakıp oradan kaçmaktan başka çaresi kalmıyor. Belki sonra geri gelip avını yer. Eğer leşçil hayvanlar önce davranmazsa tabii. Kaplan ve yaban domuzu. Kaplanlar zorunda kalırlarsa yaban domuzlarını avlayacaklardır. Ama yaban domuzu öyle hafife alınacak bir av değil elbette. Yani menüde daha güzel bir şey varsa kaplanlar yaban domuzlarını es geçerler. Ancak kaplan öyle güçlü bir avcı ki vahşi doğada gözüne kestirdiği neredeyse her hayvanı öldürebilir. Bu görüntülerde de kaplan için av konumunda olan yaban domuzunun pek de uzun yaşamadığını görebiliyoruz. Buradaysa genç bir aslanın sudan çıkıp karşısındaki kocaman erkek yaban domuzuna saldırdığı görülüyor. Kaplan pek tecrübeli değil, geriliyor ve ne yapacağına karar veremiyor. Ama yine de işini hallediyor. Tek sıkıntı domuzu öldürmeden sırtını çiğnemeye başlaması.
Serin ve sakin bir sabah vakti anne kaplan yavrularını yuvada bırakıyor ve yiyecek bir şeyler arayışına giriyor. Suyun kenarında yemek yemekle meşgul olan birkaç yaban domuzuna denk geliyor ve uzun çalıların arkasından arayı kapamaya başlıyor. Kendine en yakın olan domuzun üzerine atlıyor. Maalesef ki rüzgar domuzun tarafından esiyordu ve domuz kaplanı hemen fark etti. Ama bugün bir domuz ille de kaplana yem olacaktı. Bu az önce kaçan domuz olmadı belki. Ancak kaplan birkaç dakikaya kalmadan geri döndü ve yavrularının karnını doyuracak hamleyi yapmayı başardı. Aslan ve zürafa. Vahşi doğadaki bir aslan sürüsünü organize çalışan bir ölüm makinesi olarak tanımlayabiliriz. İşbirliği, gizlilik ve mükemmel zamanlamayla çalışan ölüm makinesinin kıskacına düşen bu sefer bir zürafa oluyor. Ancak zürafanın ne olup bittiğini idrak etmesiyle yere serilmesi bir oluyor. Burada aslanların büyük bir zürafaya daldığını ve hayvanı şaşırtıcı bir şekilde hızla yere indirdiklerini görüyoruz. Belki de zürafa zaten yaralıydı. Çünkü genelde aslanlara yem olsalar da bu kadar kolay düşmezler. Bu zürafanın etrafı en az on beş aslan tarafından çevrilmiş durumda. Aslanlar zürafanın bacaklarına sarılmış olsa da zürafanın düşmek gibi bir niyeti yok. Aslanları da almış yürümeye devam ediyor. Erkek aslanlardan bir tanesinin avının tam arkasına geçip onu yere indirmeye çalıştığı görülüyor. Zürafanın suyu ısınıyor gibi. Bir kere düştü mü bir daha kalkması neredeyse imkansız. Erkek aslan da kale duvarlarına tırmanmaya çalışan bir asker gibi duruyor. Zürafayı birkaç saniye bırakıp nefeslendikten sonra tekrar işe koyuluyor. Zürafanın ön bacaklarına da dişi aslanların dadandığı görülüyor. En sonunda dişilerden biri zürafanın üstüne zıplıyor ve ziyafet başlıyor. Zürafa iyi mücadele etti ama başaramadı. Bu zürafa ise o kadar büyük ki aslanların ona saldırmaya cesaret etmesi bile şaşkınlık verici. Ama daha büyük av daha çok yemek anlamına geliyor. Zürafa ne kadar büyük olursa olsun aslanlar onu birkaç dakika içerisinde yere sermeyi başarıyor. Kaplan ve aslan. Bu fotoğrafta aslanın bir kaplanı boğduğu görülüyor. Bu kaplan nispeten genç bir tane olsa gerek. Ama aslana fark etmiyor tabii. Buradaysa bir albino aslanla bir kaplanın dalışını görüyoruz. İkili birkaç saniye güreştikten sonra yenişemiyor ve ayrılmaya karar veriyor. Bu kaplanı aslanlarla aynı alana koymak kimin fikriydi bilemiyoruz ancak iyi bir fikir olmadığı kesin. Haliyle bir kavga patlak veriyor. Henüz iki taraftan da üste çıkan yok. Ancak dişi aslanlar erkek aslanı neden ısırdı anlamadık. Kız kavgası mı yapıyorlar acaba? Buradaki mevzudaysa agresif tavırları sergileyen yine aslan oluyor. Kaplanınsa ufaktan geri çekildiği görülüyor ki ikilinin buluşmasıyla şiddetli bir dövüş başlıyor. Dövüş başlıyor ve neredeyse başladığı gibi bitiyor. Çünkü diğer kavgalarda olduğu gibi aslan ve kaplan ikilisi bu kavgada da bir türlü yenişemiyor.
Bu görüntülerse bin dokuz yüz otuz üç yılından kalma. Görüntülerde bir aslanla bir kaplanın dövüştüğü görülüyor. Bu versiyon editli değil gibi ama ne kadar isabetlidir bilemiyoruz. Bu kadar çok hayvanat bahçesinde aslanların ve kaplanların aynı alana konmuş olmasına şaşırdık. Normali nedir bilmiyoruz ancak böyle de olmasa gerek. Hem aslanlar hem de kaplanlarla çokça vakit geçirmiş bir hayvan terbiyecisinin dediğine göre böyle bir kavgayı kazanan neredeyse her zaman kaplan olacaktır. Bunun yegane sebebi elbette ki kaplanın aslandan daha büyük olması. Aslan ve antilop. Bu görüntülerde Kruger Ulusal Parkı yollarında sakin sakin yürüyen bir aslan sürüsünü görüyoruz. Bu arkadaşlar oldukça şanslı çünkü yavru bir antilop adeta kucaklarına düşüyor. Bir antilopsanız bu gibi bir durumda kalmak istemezsiniz. Antilopun bu olaydan sonra pek de uzun yaşamadığı aşikar. Bu iki antilop kendi aralarında bir meseleyi halletmekle o kadar meşguldüler ki kendilerine doğru gelen aslanı fark etmediler bile. Bir tanesi kaçıp kurtuldu ama diğeri bu hatanın bedelini canıyla ödedi. Bu aslan sürüsü başarılı bir antilop avı gerçekleştiriyor. Hak ettiklerini de alıyorlar. Kaplan ve piton. Çevredeki insanlar toprak yolun kenarında bir piton yılanıyla oynayan aslanı görünce kala kalıyor. Pitonun da eli armut toplamıyor tabii. Kaplan tecrübesiz olduğundan dolayı bir iki adım geri atıyor ve olay sonlanıyor. Kaplanlar yılan yemeleriyle ünlü hayvanlar değiller tabii. Ancak vahşi yaşam uzmanlarına göre normalde başka bir şeyler tercih etseler de yeterince aç kaldıkları takdirde pekala yılan da yiyeceklerdir. Bu siyah beyaz görüntülerde bir kaplanın devasa bir pitonla güreştiği görülüyor. Karşılaşma oldukça kafa kafaya geçiyor ve iki tarafta tüm hareketlerini sergiledikten sonra ayrılıyor. Kaplan epey bir yoruluyor ve su içmeye karar veriyor. Yorulur tabii. Pitonlar öyle hafife alınacak canlılar değil. Yine siyah beyaz olan bu videoda da bir piton ve bir kaplanın karşılaştığı görülüyor. Ama bu şimdiye dek izlediğimiz karşılaşmalar gibi değil. Bu sefer kaplana üstün gelen taraf yılan oluyor ve kaplanı boğarak öldürüyor. Bir kaplanın olduğu dövüşün bu şekilde bitmesi öyle sık rastlanan bir durum olmasa gerek. Bu görüntülerde çekirdek kaplan ailesinin piknik yaptığını görüyoruz. Menüde de piton sucuğu var. Vitamini kaçmasın diye pişirmeden yiyorlar tabii. Bizim videoların vitamini de beğenilerdeymiş diyorlar. Siz bizi vitaminsiz bırakmayın ki biz de sizi videosuz bırakmayalım. Hadi geçtik. Aslan ve yaban domuzu. Önceki maddelerimizde kaplanların yaban domuzlarına karşı nasıl performans gösterdiğini inceledik. Gelin bir de aynı hayvana karşı aslanların ne yaptığına bir bakalım. Sonuçta ikilinin kavga ettiği videolarda bir türlü yenişemediğini gördük. Bu yaban domuzu yemek yemekle meşguldü. Bundan dolayı arkadan kendisine sinsice yaklaşan dişi aslanı fark etmedi. Aldığı darbenin acısıyla çırpınmaya başladığında ise artık çok geçti. Yaban domuzu ölmüş ve yemek yeme sırası güçlü kediye ve sürüye gelmişti.
Buradaysa devasa bir erkek aslanın karşısına çıkan domuzcuğun başını okşar gibi bir hareket yaptığını görüyoruz. Domuzcuk da garibim ne gibi bir canavarla karşı karşıya olduğundan bir haber. Aslanın sert hareketleri onu korkutmuş olacak ki aslandan uzaklaşmaya çalışıyor. Ama aslanın ağzının suyu aktı bile. Küçük bir hayvana küçük hareketler yapsa da ufaklığın işini bitirmesi an meselesi. Baksanıza, ağzına aldı bile. Gelelim bir safariye. İnsanlar bu canavarları iş üstünde görmeye oldukça istekli ancak aslanların hiç hali yok. Miskin moddalar. Ancak bir aslanın günü nadiren boş geçer. Bizimkiler de aradığını buluyor. Dişi aslanlar bir yaban domuz ailesine saldırıyor ve aralarından bir tanesini ayıklamayı başarıyor. Kurban konumundaki domuz muhtemelen sadece birkaç aylıktı. Buradaki aslan sürüsünün çektiği yaban domuzu ziyafetine tanık oluyoruz. Hayvanı dakikalar içerisinde silip süpürüyorlar. Şimdi size soralım o zaman. Ormanların kralı Haşmetli aslan mı yoksa yalnız takılan asil kaplan mı? Hangisi dersiniz? Yorumlara yazın bakalım. Bir diğer videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.